Şimdi geliyoruz File, New diyerek güzel aşamalardan geçeceğimiz, güzel işler yapacağımız projemize. Project diyerek arkadaşlar bu kısımda ilk olarak bu sefer bir tane solution seçiyorsunuz. Hocam solution nedir? Projelerinizi tutan bir katmandır. Şöyle solution dediğinizde, solution dediğinizde çıkacaktır. Blank solution seçiyorum. Next diyorum arkadaşlar. Solution'umun ismini şöyle dijital dönüşüm backend diyeceğim. Backend. Tamam. Location'ıma geliyorum. Burada 3.1 değil tabii ki. Geri gideceğim. Yine aynı klasörde. Şöyle C'deydik değil mi biz? ASP.NET Core 3.1 içerisinde yeni klasör. Buraya da arkadaşlar diyeceğim ki entire alt tire backend. Buraya da bu klasörü yazdım. Bu klasörün içerisinde projemi oluşturacağım. Bir soru var. Bak hemen söylüyorlar ya. Ne güzel herkes yapacaktı. <laughs> Tamam, onu herkes uygulasın arkadaşlar. Gruptan atalım resimleri. Nasıl yaptığımızı herkes anlatsın. Önemli olan birbirimize fayda gelmesi. Daha iyi. Şimdi bu kısımda solution name'imizi belirttik. Klasörüm tamam. Ve solution'umu şu anda oluşturuyorum. Create diyerek. Sefa cezanı çekeceksin. <laughs> Tamam. Şimdi arkadaşlar backend'e başlıyoruz. Solution'umuzu oluşturduk. Solution'uma sağ tıklıyorum. Add diyorum. New Project diyorum. Herkes şu an önünde açıksa bunları yapsın. Ve arkadaşlar burada katmanlarımızı proje olarak seçerek başlıyoruz. Arkadaşlar katmanları seçerken yapacağımız işlem, işte hocam biz burada ne seçeceğiz? Class Library seçiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var yalnız, onu göstermeliyim. Şimdi Class Library deyip ben burada .NET Core Class Library seçmek zorunda değilim.
Neden derseniz. Gelelim .NET Core Class Library'ye. Bulun buradan. Bakın, görüyor musunuz? C Sharp, Windows, Linux, macOS. Ve bir de standart var. Bak, gördün mü? Linux'u, iOS'u, Android'e hepsini şey yapıyor, altyapısını sağlıyor. O yüzden .NET Standart seçeceğim. Biz yapı yazmışken size şunu sunuyorum ben. Bakın ne güzel yapı yazalım. İsteyen Android uygulaması yazsın, onu arayüz yazsın. İster iOS'ta, ister Linux'ta bir şeyler yap. Altyapımızı sağlıyoruz şu anda. Bunun arkadaşlar şeyle bir alakası yok. Application'larla bir alakası yok. Altyapı yazacağız şu an, backend. Ve siz istediğiniz arayüzde bunu tasarlayabilirsiniz. Ben arayüz projeleri de ekleyeceğim tabi. Gördüğünüz gibi standardı seçme nedenim bu. Android, iOS'u da destekliyor. Bunu seçiyorum. Next diyorum. İsim vereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk katmanım Entities dediğim veri tabanı tablolarıma karşı gelecek kısım arkadaşlar. Entities. Ve buna bu şekilde katmanımın ismini vererek create diyorum. Entities o arkadaşlar. Class'larla siz veri tabanına karşılık gelecek veri tabanı nesnelerini yazarsınız. Birazdan yapacağımız gibi. Class'a sağ tıklıyorum. Delete diyorum. Kullanmayacağım. Bunu kapatıyorum. Ve arkadaşlar şuna dikkat edin. Bakın SDK kurdu 2.03. Şurada geliyor. Varsayılan library'si bu. Eğer problem çıkarsa değiştiririz. Bütün ayrıntılarını görmek isterseniz projeniz, sağ tıklıyorsunuz projenize. Burada Edit Project File diyorsunuz. Ve burada ilgili framework'ünü size gösteriyor. .NET Standard 2.0 sürümünde çalışacağını söylüyor. Evet, burayı hallettik. Başka sorular geliyor bazen. Evet, 2.0 ama neyin 2.0'ı? .NET Frame, özür diliyorum, Framework nereden çıktı? Şu Edit Project File .NET Standard 2.0 sürümü. Baktığın zaman core falan değil bu. Bu default'ta kalsın arkadaşlar. Sadece ben proje ayrıntılarınızı göreceğiniz yer neresi onu gösteriyorum. Entities katmanım bu. Yani az önce bahsettim. Nedir Entities katmanı? Sizin veri tabanınız var. SQL işte sallıyorum. Database burada. İşte burada müşteriler var. Stoklar var. İşte cari var. Tablolarınız var burada. Siz burada C# tarafında Entity katmanıyla Entity katmanındaki sizin kullanacağınız nesneler buradaki tablolara karşılık geliyor.
Bunları birazdan yapacağız. Katman bu yani. Onu bilin. O çok önemli. Her şeyde entity katmanın üzerine inşa edilir. Zaten Entity Framework'ün entity'si de oradan gelir. Şurayı bir şekilde benim silmem gerekiyor. Evet, kaldırdım, kapattım. Evet, Solution'a sağ tıklayarak yeni katmanlara yol açıyoruz. Beni artık burada seçtiğiniz için .NET Standard. Next diyorsunuz. Başka benim veri erişim mi olacak, değil mi? Ben stok ekleyeceğim, sallıyorum, stok sileceğim, stok hareketleri yapacağım. Ekleme, silme, güncelleme ve listeleme işlemlerim için. Buradaki benim veri tabanı, yani buradaki katmanımın ismi ne olmalı arkadaşlar? Tabii ki Data Access olacak. Şöyle Access diyeceksiniz. Buna da create diyerek bu projeyi de oluşturuyorum. Class'ımı siliyorum. Devam ediyorum. Dependency'leri yükledi. Tamam. Ve arkadaşlar, başka ne benim işlemim var? Şimdi arkadaşlar, burada insert, update, delete ve select işlemleri yapacaksınız. Veri erişim burası. Çok fazla yapılan hatalar arkadaşlar programcılarda, piyasada şudur. Katmanlı mimari kullanır fakat şunu yapmaz. İşte bizim bu yapıda yazacağımız cache'ler, loglamalar, işte security işlemleri, şöyle security yazalım. Ve arkadaşlar, bunların burada yapılması en büyük hata. Ayrıyeten arkadaşlar, iş kurallarının burada yazılması. Nedir iş kuralları? İşte 20 tane satıldı ise stok hata versin. Veya 15 yıllık çalışan ise kıdem alsın gibi if'li koşullu veri tabanı işlemlerini burada yazmayacağız. İş süreçleridir bunlar. Bunlara azami dikkat edeceğiz. Şimdi burada neden yapılmayacağını da yazarken bir bir anlatacağım. Burada arkadaşlar, tekrar clear diyerek kapatıyorum. Şimdi geliyoruz başka bir işleme. Buradaki işlemde arkadaşlar, data access'in dışında iş katmanımız var demiştik. Biz layered yazılımı hocam dedikleriniz.
Evet. O nasıl business Reşat? Bu <laughs> iş katmanı, evet, business katmanı <laughs> doğru. İş katmanı da yapacağız ve o katmana add diyerek, new project diyerek .NET standartı seçiyorsunuz. Next diyerek burada ne olacak? Buna da business katmanı, iş katmanı diyerek create diyorum ve bu katmanı oluşturuyorum. Bu katmana delete diyerek arkadaşlar siliyoruz. Dependency'lerin yüklenmesini bekliyoruz bir miktar. Evet, onlar yüklendi. Ve arkadaşlar bu projelerin içereceği interface'leri tutacağımız bir de core katmanımız var. Ona da add new project diyorum. Ve burada core katmanımı seçerek, özür diliyorum, .NET Standard yine. Next diyorum. Katmanımın adı core. Bunu da açıklayacağım yazarken. Create diyorum ve bu katmanın da core olacağını, çekirdek katman olduğunu açıklayacağım. Yaptığı görev çok tatlı, çok süper bir şey. Onu da yazdıkça anlayacaksınız. Ve arkadaşlar bir web API yapalım, değil mi? Modadır. Çok güzel bir yapıdır. New Project diyerek buradan bir ASP şurada Core Web Application seçtikten sonra burada arkadaşlar isim verelim. İsmi ne olsun? Web API olsun diyelim. Next Create diyerek burada şablon soracak bana. Ben de API kullanacağım söylüyorum buraya. Yine 3.1 olabilir. HTTPS olacak. API olarak o oluşturacak bize. Create diyerek hazır yapısını oluştursun. Evet, burada zaten gördüğünüz gibi gerekli şeyleri ekledi. Şu dependencies de eklendi. Gördüğünüz gibi bir tane controller da ekledi bize. Güzel bir yapı oluşturdu. Şimdilik arkadaşlar bu kadar katmanımız yeter. İleride bu katmanlar artarak testler, unit testler yazacağız. Artarak devam edecek. Validation'larımız olacak. Yine AOP yapısını enjekte edeceğiz buraya. O zaman entity katmanını kodlayarak dersimize bakalım. Ne kadar olmuş. Evet, bir saatimizi tamamlıyoruz.